Merhaba arkadaşlar, bugün günlerden 14 Mayıs 2024. Küçük Yatırımcının Haftalık Vitaminine hoş geldiniz. En son yayınımı geçen haftanın başında yapmıştım. Pazartesiyi bekledim. Fonları bir görelim diye. Geçen hafta bir tahmin yapmıştım arkadaşlar. Bu borsa 10.300'de takılacak. 9.800 ile 10.300 arasında gezecek diye. Yani bir tahmindi. Ve de 10.300'ü geçemedi borsamız maalesef. Bir bakalım genel olarak piyasalarda ne oldu geçen hafta. Çabucak geçeceğiz. Eurobond, yabancı teknoloji, bizim borsamız. Arkasından hemen bir bakalım en iyi giden, en kötü giden fonlara. Altın tabii ki. Arkasından da yine grafiklere koyalım bir bu fonları. Bakalım nasıl etkilenmişler geçen haftadan beri bu gidişattan diyorum ve de başlayalım. İlk bakacağımız şey tabii ki Borsa İstanbul. Bu 2 saatlik grafik arkadaşlar. Grafiğin üzerinde neler var? Heikin Ashi mumlar var. Hareketli ortalamalar var. 9 ya da 21 günlük. Bakın geçen hafta burada takıldı. Ve geçemedi ve de inişe geçti. Şu an borsa işte 10.000 ne kadar görüyoruz biz burada? 10.100 puan civarında hafiften aşağıya doğru düşüyor. Onun dışında burada söylenecek bir şey yok. Gayet açık yani. Şurası bakın 10 Mayıs. Dolarda herhangi bir hareket yok. Altına bakacak olursak bakın geçen hafta altın da düştü ancak gümüş yükseldi. Nedense. Şurada bakıyoruz bakın altın şurada ons altın bu arkadaşlar. Amerikan doları cinsinden. Şurada 10 Mayıs'ta bir zirve yapmıştı. Ondan sonra bir miktar bir %1 kadar düştü. Altın niye düştü diye merak ediyorsanız da Amerika'dan çok iyi haberler gelmiyor enflasyon konusunda. Hatta bazı yabancı Amerika işte bu Yahoo News'ta falan bakıyorum haberlerde. Yani enflasyon hedeflerini %2'den %3'e çıkaracaklar falan gibisinden söylentiler var. Çünkü adamlar işte ekonomik durgunluğa yol açmak istemiyorlarmış falan filan. Yani izlemedeyiz. Herhangi bir şey satmıyoruz. Herhangi bir şey almıyoruz. Amerika teknoloji, QQQ, Nasdaq günlük grafiklerdeyiz arkadaşlar. Nasdaq yine yükseldi. Bu da Amerikan doları cinsinden. Nasdaq bir miktar yükseldi ve de o tarihi zirvelerine yaklaştı arkadaşlar. Bakın şurada böyle duruyor. Bakalım ne olacak? Bence piyasa bu hafta yapılacak, çarşamba günü yapılacak açıklamayı bekliyormuş. Zaten Amerika'da açıklama her 2-3 günde bir açıklama geliyor arkadaşlar. Piyasalar bir aşağı bir yukarı. Nasıl diyorsanız bakın işte saatlik grafiklerde yani hiç şey olmuyor. Yani aşağısı yukarısı eksik olmuyor. Dolar bize diyor ki arkadaşlar dolar sevdasından vazgeçin. <laughs> Evet, şunu bir daha bir tazeleyelim. Yıl sonu için piyasa bu vadeli işlemler doları 40 liradan fiyatlıyor arkadaşlar. Yani dolardan vazgeçer miyiz? Bu ansız devalüasyonlardan vazgeçerse devlet, biz de dolardan vazgeçeriz tabii ki. Ne zamandan bahsediyoruz? Bunun tarihi uzun arkadaşlar, bakın işte. Yani şunları yapmayacaklardı ki, bu aralıklarda falan 3 ayda doları %100 çıkarmayacaklardı ki, değil mi? Ondan sonra da KKM'ler vesaireler, bütçe açığı, enflasyon, ondan sonra vatandaşın kafasına patladı her şey. Yani bu yapmayacaklardı ki biz de vazgeçecektik dolardan. Normal olduğu gün göreceğiz zaten. İnsanlar altın almaktan, dolar almaktan falan vazgeçecekler. Türkiye'nin CDS primi, ben 10 yıllıklara bakıyorum daha az oynak olduğu için. 350 puan civarında hafiften düşüyor. 9,5-10 yıl önce yine bu seviyelerdeymiş. Eurobond fiyatları da yine gördüğünüz gibi bakın bu 7 Mayıs geçen haftadan beri pek bir hareket yok. Bir fonlara da bakalım ve de geçen hafta ayın 6'sından bugüne kadar gümüş ne olduysa arttı. Altın düştü, gümüş arttı arkadaşlar. Bakın uzun vadeli borçlanma araçları, yani tahvillerin fiyatları arttı arkadaşlar. Sanki hani artık bundan sonra faizler artmayacak, faizler düşmeye başlayacak beklentisi oluşunca tahvil fiyatları artıyor. Onun dışında bakın şurada çip teknolojileri var. Bu AI ile ilgili, yapay zeka ile ilgili yine. En çok zarar ettiren fonlara baktığımızda neler görüyoruz? Teknoloji. Arkadaşlar şu son 7 günde en çok kaybettiren endeks Borsa İstanbul'da bilişim ve de teknoloji. Zaten buradan da görüyorsunuz bakın teknoloji, teknoloji. Onun dışında burada ilginç beklenmedik bir fon var değil mi? BIH. A1 Portföy'ün aslında çok iyi giden bir fondu. Geçen haftanın en çok kaybettiren fonları arasında teknolojiden sonra. Hep diyoruz ya, bağnazlık yapmayın. Bütün umutlarınızı, bütün her şeyinizi tek bir fona koymayın. Hisse senedi yoğun fon bile olsa çeşitlendirin arkadaşlar. Tek bir fona bütün paramı asla koymam. Yani ne tür fon olursa olsun. Tek bir hisse senedine de koymam, tek bir fona da koymam. Herhalde elimde bir 10-15 tane fon var arkadaşlar. Onun dışında başka neler görüyoruz? Evet, banka endeksi. Evet, ST1 yine işler kötü gittiği zaman ST1'de, GMR'de bunlar pek iyi gitmeyen fonlar arkadaşlar. Evet, MAC yine Marmara Capital yine. Bunlar ralli fonları. Fon ünvan tipinde bir hisse senedi yoğun fonlara da bir bakalım arkadaşlar. Hemen çabucak neleri görüyoruz? Tanıdık isimler var mı? Temasız. Şurada var bir tane. OPI, Osmanlı Portföy'ün. IIH var bakın yine enflasyon karşısında kaybettirmiş. Ama onun dışında düşmemiş değeri.
AK3 var. Ak Portföy'ün. Bu da Ak Portföy'ün en iyi fonlarından birisi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu forex.com'a gidiyoruz. Tefas fonları dedik. Ve de burada ben genelde IJH ile başlıyorum. Dengeli değişken bir fon. IJH tıkladık. Tamam, çok güzel geldi. Şimdi ben buna birkaç tane daha fon eklemek istiyorum. Bir tanesi yine böyle dengeli fonlardan CVK var arkadaşlar. CVK çoklu varlık katılım fonu. Ondan sonra PPB var. Philips Capital'in. Arkasından IIH. Bakın yaptığım şey sadece üzerlerine tıklamak. KHA. Başka? Bir de görmek için BIH'yi ekliyoruz. Arkasından GMR. Bunlar hisse senedi yoğun fonlar arkadaşlar tamamı. Ve de ID. Evet, bunları ekledik. Arkasından bir tane para piyasası ekliyorum. Arkasından döviz cinsinden bir doları koymak istiyoruz değil mi? Doları koymak için böyle yazıyoruz arkadaşlar. USD TRY TC Merkez Bankası. Arkasından Eurobond, DBH, bir adet karışık yabancı, KUB, bir adet altın katılım, GZL, Kuveyt Türk ve de bir de altın size ben koymak istiyorum. Darphane'nin altın sertifikası bu. Evet, göreceğimiz bütün fonlar bu. Şimdi bu uzun görünüm arkadaşlar. Şu bir aylığa bir geçtik ve de bir aylık grafiğe bir bakalım. Son bir hafta neler olmuş? Burada zaten görebiliyoruz. Şunun, evet, Merkez Bankası'na henüz açıklanmamış herhalde kurlar. Bu buraya düşmemiş henüz. Ancak bu yani bir sürpriz yok orada. Şimdi bakalım arkadaşlar geçen haftadan beri. Geçen hafta ayın 7'si, tam bir hafta önce salı günü. O günden bu yana neler olmuş? Bir sürü fon düştü aslında gördüğünüz gibi. Nedir bu? IIH. Şu son 1-2 gündür Borsa İstanbul'un düşmesiyle bakın bu IIH, arkasından PPB, GMR hepsi düşüyor arkadaşlar. Şimdi kendilerini ayarlayacaklar mı? Onu zaman gösterecek. Şu siyah fon nedir? CVK. Bakın bunlar dengeli değişken fonlar. Çoklu varlık katılım fonuymuş bu. Inveo portföyün. Onlar bu işten çok çok da etkilenmiyorlar. Peki şu kırmızı nedir arkadaşlar? Para piyasası. Faiz yani. O zaten sürekli yukarı gidiyor. Şu DBH. Bu da Denizbank'ın Eurobond'u. Onlar faiz sonuçta Eurobond'un faizi geliyor bir miktar. Bir miktar da fiyatı arttı. Risk primi, Türkiye'nin CDS risk primi çok hafif düştüğü için. Bu IJH yine dengeli fon. Onlar da bu işten çok etkilenmiyorlar. Şu nedir? KUB. KUB da yine yabancı. Değil mi? Yabancı. O da işte bakın %1 artmış yaklaşık. O da bu işten çok etkilenmiyor. Şu fon nedir? BIH. BIH gördüğünüz gibi oldukça düştü. En çok kaybettiren fonlardan bir tanesi.
Arkasından KZL altın fonu, o da aynı şekilde. Şu da arkadaşlar altın S1. Buna aynı gitmiyorlar. Şu çaprazlaşmanın etkisi de altın S1'in biz şu anki gerçek anlık fiyatını görüyoruz. Fonlarsa bir gün sonra hesaplanıyor değil mi? Yani şu KZL fonu da yarın muhtemelen yataya geçecek bu altın S1 gibi. Altın bugün düşmedi. Evet. Görüntü bu arkadaşlar. Bir de TTE'yi de koyabilirdik aslında. Ekranda yer var mı bilmiyorum. Evet. TTE'yi de bu arada görüyoruz şu galiba. Evet. Aslında uzun vadede en iyi kazandıran fonlardan ancak son birkaç aydır maalesef iyi gitmiyor diyorum. Yani ne görüyoruz burada arkadaşlar? Borsa İstanbul düşüyor mu? Düşüyor. Evet. Dövizde kalanların keyfi fena değil, yerinde. Altında kalanlar dövizde oldukları halde altınla beraber düştü. Gümüş fonları yükseldi. Gümüşü ben direkt almıyorum. Altını sadece altın S1 aracılığıyla alıyorum. Diyeceğim bu. Zaten altında gümüşte çok oynak. Bakalım Amerika'dan işte biz faizleri indirmeye başlayacağız falan filan gibisinden bir haber gelirse <laughs> ya da o konuda o yönde bir yorum gelirse altında toplanabilir diyor, toparlanabilir diyorum. Bu hafta emekli muhabbeti de yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.